Kural: Gerçek, büyük istekleri tespit etmek. Kişinin şahsiyeti ne kadar çeşitlilik içeriyorsa istekleri de öyledir. Biri dans öğrenmeyi ister, ya hiç vakti olmamıştır ya da bu konuda çok beceriksizdir. Bir diğeri gerçek dostlar arar. Zira hayatında bu tür insanların yokluğunu gittikçe daha çok hisseder. Bir üçüncüsü de uygun bir eş istemektedir. Burada hiçbir istek bir diğerine göre daha büyük veya daha küçük, daha önemli veya daha kötü değildir. İsteklerin mantıklı olması, yani aklımıza yatabilir olması da gerekmez. Her dilek bize hayatımızın hangi alanlarında eksiklik hissettiğimizi gösterir. Bu arada isteklerimizin yerine geldiğini öğrendik. Burada önemli olan soru bu isteğimizin gerçekleşmesi ile bu eksikliğimizin giderilip giderilmeyeceğidir. Yoksa bu eksiklik kendini başka bir yerden yeniden hissettirecek midir? Esas soru, bu eksiklik hayatımızdaki neye dikkatimizi çekmek ister? Bizim aslında isteği, istediğimiz değişikliktir. Hayatımızdaki herhangi bir şey hoşumuza gitmemektedir ve bunu hangi normal yollarla değiştirebileceğimizi bilemeyiz. Ama çoğu zaman isteğimiz yerine geldiğinde gerçeğin nasıl olacağını da bilemeyiz. Hayatımız o zaman gerçekten daha iyi olacak mıdır? Hangi dilekler bana uyar? Önemli soru budur. Kendi tabiatımıza uymayan herhangi bir şeyi dilemenin bir anlamı yoktur. Buna rağmen çoğumuz bunu yaparız. Çoğu zaman bir şeyi sadece başkaları da bunu istedikleri veya onlar sahip oldukları için isteriz. Çoğu zaman hiç de gerçekten bizim olmayan bir idealin peşinden koşarız. Ama sadece başkaları bir şeyi harika buldukları için bunun bizim için de doğru olması gerekmez. Peki çok istenilen şey geldiğinde ne yapacağız? Yani bize hiç uygun olmayan dilekler ya gerçekleşirse? Kendimiz için bir şey dilemeden önce buna gerçekten hayatımızda ihtiyacımız olup olmadığı konusunda emin olamayız. Bunu elde ettiğimizde kendimizi daha iyi, daha saygıdeğer, daha sevilmeye layık veya daha mutlu hissedecek miyiz? Zira bazı dilekler gerçekleştiğinde bize oldukça çok baskı yapabilir. Hayalimizdeki iş bizi fazla zorlayabilir. Çocuk isteğinin sonradan fazla erken olduğu anlaşılır veya çok istenilen ev değişikliği arkadaşlardan uzaklaştırabilir. Gerçekleşen istekler bizi hep değiştirir. Fakat gerçekten de değişikliklere ve bunların sonuçlarına hazır mıyız? Bizim harika olacağını zannettiğimiz ve çoktandır arzuladığımız aşk belki bize yetersizlik korkumuzu veya uzun süre özleneni tekrar kaybetme korkusunu yaşatacak. Belki de istediğimiz büyük arabayı kullanmaya cesaret bile edemeyiz veya etkileyici büyüklüğü nedeniyle hiç park yeri bulamayız. Veya arzuladığımız üne kavuşunca bununla veya buna bağlı gelen ilgiyle başa çıkamayız.
Yerine gelen istekler bize her zaman gerçekten mutluluk getirmez. Bu nedenle büyük isteklerde bulunmadan önce bu isteğimizden gerçekten ne beklediğimizi bilmeliyiz. Yerine gelen her dilek hayat şartlarımızı da değiştirir. Bu yüzden bu değişikliğe hazır olup olmadığımızı da dikkatlice incelemeliyiz. Belki özlemimiz belli bir yöne giderken biz yeni rolü üstlenmeye hiç de uygun değilizdir. Para isteği. Çok paraya kavuşmak, belki artık bir ev almak ve bu yüzden alışıldık çevreden ayrılmak demek olacaktır. Belki artık ihtiyaç kalmadığından ve bir anlam taşımadığından işimizi de bırakabiliriz. Artık bütün gün isteğim, istediğimizi yapar ve istemediğimizi yapmayız ama bakalım canımız bunu isteyecek mi? Belki eski evimizi, eski komşularımızı, meslektaşlarımızı özleriz. Çok para istemenin itiraz edilecek bir yanı yoktur ancak her dileğin sonuçları olduğunun da bilinmesi gerekir. Bu yüzden belki elde edilmeye çalışılan hayat şartları konusunu düşünmek daha önemlidir. Zira çok para sahibi olmak mutlu olmanın garantisi değildir. Birçok loto milyarderi birkaç sene sonra tekrar bir dilenci kadar fakir ve eskisinden çok daha mutsuz olmuşlardır. Mikaela ve ben bu yüzden evren ile küçük bir pazarlık yapmıştık. Evren ile yaptığımız pazarlık. Bir sene içinde iki araba kazandıktan sonra kendi kendimizin doğru istemelerimizden çok derinden etkilenmiştik. Ama böyle tek tek sipariş vermeler neden? Sürekli abonelik mümkün olamaz mı? Mikaela ve ben sonra hiçbir zaman para konusunda sıkılmamayı diledik. Para hep el altında olmalıydı. İşimiz için yeterince isteğimizin ve motivasyonumuzun olması için çok fazla miktarda istemiyorduk. Ama çok az da olmamalıydı. Her halükarda hayatımızda o kadar para olmalıydı ki özlemini çektiğimiz şeyleri yapabilmeliydik. Bu evren ile yapılan bir pazarlık gibiydi. Biz zamanın akışına göre gelecek şeyleri yapacaktık ve evren de bunun için gerekli paranın girişini sağlayacaktı. Sahip olunan şeyler bize hizmet etmelidir. Biz onlara değil. O günden beri para bize hiç söz konusu olmamıştı. Para bir şekilde hayatımıza gelir, bazen hiç beklenmedik bir biçimde. İstemeye başladıktan kısa bir süre sonra insan şunu anlar. Çok çalışarak zengin olunmaz. Zenginliği dileyerek veya bunu hayatımıza davet ederek zengin olursunuz. Bunun sizin de hakkınız olduğundan emin olursanız istenilen sevkiyat içinde gerçekten açık ve hazırsınız demektir. Ancak para varlıklı olmanın sadece bir tarafıdır. Gerçek servet çok daha önemli şeyler içerir. Gerçekten mutlu olmak için istekte bulunurken aşağıdaki noktalar, noktalar da düşün, düşünülmelidir. Sağlık, harika bir beraberlik, doyum sağlayan bir meslek, gerçek dostlar, kendimiz ve başkaları için zaman, iç huzuru ve rahatlık. Bu listeyi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Önemli olan gerçek zenginliğin paradan çok daha başka şeyler içerdiğini bilmektir. Ancak para nankör dünyalık, hayattan daha fazla keyif almak ve bağımsız olabilmek için sahip olunması arzu edilen bir ilavedir. Hayal edilen beraberlik.
Bu herhalde biz insanların en büyük arzusudur. İyi ve kötü günde bizimle birlikte olacak, bizi anlayacak, yanındayken sevildiğimizi, kabul gördüğümüzü hissedebileceğimiz birisini bulmak. Bir partner bulmak arzusu hayatımıza en derin etkiyi yapan arzudur. Tam da bir partner dilerken kendimize gerçekten ne istiyorum diye sormamız çok önemlidir. Yani bu insanın hangi vasıfları olması gerektiğini. Meşhur bu yüzden ilelebet bağlananlar dikkat etmelidir ki. Kilisede yapılan nikah törenlerinde rahibin söylediği bir cümle deyimini değiştirerek şöyle söyleyebiliriz. Bu yüzden gerçekten ne istediğine dikkat et çünkü gerçekleşebilir. En az bunun kadar da insanın kendi motivasyonunu sorgulaması gerekir. Neden bir partner istiyorum? Bu bana ne verecek? Gerçek çoğu zaman dış dünyada istenilen şeyin iç dünyada da hissedilen eksikliğidir. Mesela dileğim beni şartsız sevecek birini istiyorum şeklinde ise bunun gerçekteki karşılığı ben sevilmiyorum, ben sevilmeye değer değilim, ben kendimi sevmiyorumdur. Yani çoğu kişi sadece kendisini sevmediği için kendisini şartsız sevecek birisini ister. Yani bu dileğin temeli aslında ben olduğum gibi sevilmeye değerim. Tüm eksikliklerimi ve hatalarımı kabul ediyor ve kendimi şimdi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendime özgüyüm, güzelim ve her gün kendi sevgime biraz daha yaklaşıyorum. Kendime duyduğum sevgim nedeniyle beni aynı kendimi gördüğüm gözlerle görecek bir insanı çekiyorum. Ben kendi sevgimi ve başka bir insanın sevgisini kendime çekmek konusunda açık ve hazırım. Engellerime ve blokajlarıma bundan sonra izin vermiyorum ve sevgi benim içimde rahatlıkla akabilir. Sevginin hayatımda meydana çıkmasına açık ve hazırım. Eğer kendimi kabul etmeden beni sevecek birini isteyecek olsaydım, bana sunulan sevgiyi kabullenemeyecek bir durumda olurdum. Ancak içten hazır olursam ihtiyacım olan şeylere izin verebilirim. O zaman artık aramam gerekmez, bulunurum. Zira hazır olursak bizim ihtiyacımız olan şey bizi bulur. Buna rağmen bazı dilekler hiçbir şekilde gerçekleşmez. Dilekler mesela başka kişileri kendi isteklerine karşı şeyler yapmaya zorlayamaz. Yani bir başka kişinin bize aşık olmasını sağlayamayız, sağlayamayız veya bizim için belli bir şey yapılmasını. Özgür irade her şeyin üstündedir, her isteğinde. Bunun böyle olması iyidir. Yoksa herkes bizden bir şeyler ister ve biz birdenbire hiç hoşumuza gitmeyen şeyler yapmak zorunda kalırdık. Ama beni sevecek birini nasıl bulurum? Her halükarda doğru isteyerek benim seçtiğim, benim aklımın kabullendiği belli bir kişinin bana bağlanmasını sağlayamam. Ancak ben dileklerimle aynı benim titreşimime sahip ve tabii ki benim aşkıma karşılık verecek bir insanı hayatıma davet ediyorsam kesinlikle benimle eşdeğerde olan ve bana uyan bir partner gelecektir.
Doğru partneri ısmarlamak. Mutlu beraberlikler konulu konuşmalarımda hep aynı soruyla karşılaşıyorum. Doğru partner ile tanışmayı ve hayatıma dahil etmeyi nasıl başarırım? Bu aslında çok basittir. Bunun aslında bu kadar basit olması çoğumuza inanılmaz zor gelir. Zira düşündüğümüzden çok daha az şey yapmak zorundayız. Sadece telaşla ve panik içinde aramaktan vazgeçmeliyiz. Zira tam da bu panikle ve telaşla aramamız bu işe pek de inanmadığımızı gösterir. İçimizin çok derinlerde artık kimseyi bulamayacağımızdan eminizdir. En azından doğru insanı bulamayacağımızdan. Aramak bulmanın tersidir. Bulmak için sadece gözlerimizi ve kalbimizi açmalı ve kabule hazır olmalıyız. Doğru istemek tüm mucizelerin hayatımıza girmesine izin vermeye hazır olmak demektir. Aramak izin vermeyi engeller. Aradığımız sürece tam belirli bir objeye veya hedefe bağlıyızdır demektir. Bizim sınırlı bilincimizde tasarladığımız ve sürekli aradığımız bir hayale, bizim hayalimizdeki kişi hiç hatası olmayan birisi olacaktır. Tabii, çünkü bu sadece hayali bir dilektir, kusursuz ve hiçbir karanlık yönü olmayan. Ama böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey sadece iste- istediğimiz zaman düşünüp hayalimize göre değiştirebileceğimiz fantezilerimizde olur. Ama biz bize uygun bir insan aramaktayız. Yani onun da bizimkilere benzer karanlık noktaları olacaktır. Tam olarak incelendiğinde aslında kendimizi ararız. Zira seveceğimiz partnerimizde kendimizin yansımasını görmek isteriz. Bu kişi bize benzemelidir. Bu kişi bizimle birlikte gelişmeli ve dünyayı benzer bakışlarla seyretmelidir. Önemli konularda bizim gibi düşünmelidir. Sadakat, aile, aşk, tanrı ve hayatla baş etme yolları gibi konularda. Yani fantezilerimiz bize burada fazla yardımcı olamaz. Sürekli aramakta, arayarak gerçek sevgiyi yaşamak yerine engelleriz. Böyle önemli bir isteğimizi evrene göndermeden önce gerçekten ne istediğimizi net bir şekilde bilmeliyiz. Bir kere daha açıklığa kavuşturmalıyız ki sipariş vermek zor değil. Ancak hayatımız için çok önemlidir. Yani bizim için çok anlamlıdır. Yani burada sipariş formunu doldururken yapılan yanlışların da çok geniş sonuçları olur. Ve buna, yani böyle bir anlamı olmasına rağmen doğru partner dileğimizin gerçekten tam olarak nasıl olması gerektiği hakkında düşüncelerimiz de yoktur. İyi bildiğimizi zannetmemize rağmen hangi partnerin bize iyi geleceği hakkında hiçbir fikrimiz yoktur. Bu konuda pek kafa yormak da istemeyiz. Sadece bu insanı isteriz. Ancak bunun arkasında bambaşka bir istek yatar. Artık yalnız, yalnız olmak istemiyoruzdur. Yani siparişimizi vermeden önce hangi partnerin hayatımızda bizim yanımızda olması için olmasını istediğimize karar vermeliyiz. Bu konuda Aşk İçin Mutluluk Kuralları adlı kitabımdaki liste yardımcı olabilir. Bunun kısa bir özetini aşağıda veriyorum. Bu liste ile bir beraberlikten ne beklediğimizi, bizim bu beraberliğe ne katacağımızı ve hangi partnerin bizim için en uygun olacağını çabucak anlarız. Benim konferanslarımda ve şahsi görüşmelerimde sık sık bu listeyi kullanırız. Liste çok çabuk ve efektiftir ve şaşırtıcı bir nitelik sağlar.
Yani doğru partneri istiyorsak önce evrenin ne arayacağı hakkında biz kendimiz emin olmalıyız. Bu çalışmalar sırasında da bu liste oluşmuştu. Ben de birçok karmaşa ve hat ve hata ve sayısız yanlış denemelerden sonra bundan sonraki hayatımda doğru partneri bulmak için bir liste hazırlamıştım. O zamanlar hangi partnerin bana uygun olacağını bulmak için bir süre içime kapanmıştım. Bu konuyu netliğe kavuşturmak için çeşitli yardımcı malzemeler ve olanaklar araştırdım ve daima şu sorunun peşine düştüm. Bana kimin en uygun olduğunu nasıl anlayabilirim? Böylece bir liste hazırlamak fikri doğdu. Kısaca şunu yaptım. Büyük bir kağıda iki sütun çizdim. Birinci sütuna gelecekteki bir birliktelikten neler beklediğimi yazdım. Bu bölüm çok çabuk dolmuştu ve oldukça geniş kapsamlıydı. Tüm dileklerim ve özlemlerim orada yerini buldu. İkinci sütuna benim neler vermeye hazır olduğumu yazdım. O da ne? Bu sütun oldukça kısa kaldı. Ama ben bir ilişkiye ne veremezsem bunu bu ilişkide ben de bulamam. Öyleyse ben belli ki bütün eksikliklerimi birlikte geliştireceğim bir partner aramaktaydım. Bu çalışma hakkında daha fazla şey öğrenmek isteyen lütfen Aşk İçin Mutluluk Kuralları kitabımı okusun. O kitapta bu konuyu çok ayrıntılı tarif ettim. Sonra nasıl bir partner istediğim gittikçe daha çok netleşeceğinde bunların hepsini başka bir kağıda yazdım ve özel bir yere kaldırdım. Bu dileğimin nasıl mucizevi bir biçimde gerçekleştiğine bugün hala şaşırmaktayım. Doğru partneri hayatıma nasıl çektim? Partner isteğimi birkaç hafta çok iyi düşündüm ve listemin yardımıyla hazırladım. Ancak hangi partnerin bana en uygun olacağından kesinlikle emin olduğumda dilek listemi evrene teslim ettim. Sonra emindim. Dileğim gerçekleşecek. Ancak evrenin benim isteğimi yerine getirmesini pek kolaylaştırmadım. Zira o zamanlar kendimi tamamen geri çekmiştim ve birkaç ay boyunca evden neredeyse hiç çıkmadım. Sadece akşamları iki saat Kurfürstendamm'daki Berlin'deki bir semt tiyatroda sahnede oluyordum ve tek bir defa sürekli evde yalnız oturmanın bana iyi gelmediğini söyleyen meslektaşlarımın beni hafifçe zorlamasıyla onlarla birlikte çok kalabalık bir yemeğe katılmıştım. Bunun dışında yalnızlığımla beraberdim. Evren bu durumda benim dileğimi nasıl yerine getirecekti? Birkaç hafta sonra telefon çaldı. Telefonun diğer ucunda birkaç hafta önce bahsettiğim o yemekte konuştuğum bir kadın vardı. Ancak kendisini çok iyi hatırlayamıyordum. Sadece sarışın ve zayıf olduğunu ve kalın camlı bir gözlük taktığını biliyordum. Ama hemen o kadar iyi anlaştık ki dört saat kadar telefonda konuştuk ve ertesi gün yedi saat daha ve birbirimizi göremediğimiz için o Bremen'de tiyatro oynuyordu ve ben Berlin'de sahnedeydim. Bir sonraki gün yeniden yedi saat telefon başındaydık. O kadar çok konuda o kadar iyi anlaştık ki ertesi gece sekiz saat daha telefonda konuştuktan sonra birlikte tatile gitmeye karar verdik. Ortak duygularımız o kadar yoğundu ki ertesi gün telefonda konuşurken birlikte oturmaya karar verdik.
Ve gerçek özveriye sahip olan Mikaela hemen işinden istifa etti ve ev sahibine evinden çıkacağını bildirdi. Bir gün sonra daha birbirimizi Bir gün sonra daha birbirimizi doğru dürüst görmeden evlenmeye karar verdik. Ama birbirimizi gerçekten de görmemiş miydik? Belki bedenen değil ancak ruhsal olarak birbirimizin her milimetresini tanıyorduk. Birbirimize her şeyimizi anlatmıştık. Hiçbir sırrımız yoktu. Hatta daha önce başka kimseyle paylaşmadıklarımızı bile birbirimize söylemiştik. Kendimizi göstermiştik. İçimizdeki dükkanı açmış ve hiçbir şey gizlemeksizin ruhlarımızı açığa çıkarmıştık. İkimiz de birbirimize ait olduğumuzu biliyorduk. Bütün arkadaşlarım beni tam bir deli gibi görüyorlardı. Benim tamamen bunadığımı, bunadığımı düşünüyorlardı. Fikrimi değiştirmeye çalışıyorlardı. Kokusu nasıl, tadı nasıl bilmiyorsun. Bakalım bedensel olarak uyuşacak mısınız diyorlardı. Ama gerçek büyük aşkımı yaşamaya bir şans tanımazsam hayatım boyunca bu olanağın arkasından yas tutacağımı biliyordum. Başka bir yerde işler yolunda gitmediğinde hep bu emsalsiz şansı düşünecektim. Kendi başarısızlığımı ve kararsızlığımı. Diğer taraftan nasıl bir riske giriyordum ki Mikaela ile bedenen anlaşamazsak birbirimizi en iyi arkadaşı olma şansımız vardı. Zira ruhsal olarak çoktan müttefik olmuştuk. Dünyayı benim gözlerimle görüyordu. Aynı özlemleri ve umutları vardı ve aynı benim gibi kendisini geliştirmek, şahsiyetindeki eksiklikleri birlikte gidermek istiyordu. Altı hafta ve yapılan bir sürü telefon görüşmesinden sonra nakliye arabası ile evinin önüne gittiğimde ve onu ilk defa doğru dürüst gördüğümde çok çok mutluydum. İlk düşündüğüm şey şansım varmış oldu. Mikaela hayal edebileceğim en güzel kadındı. Ancak en şaşırtıcı şey aylar sonra tekrar listemi çıkarıp siparişimi gözden geçirdiğimde Mikaela'nın her ayrıntıda tıpatıp bu listeye uyduğunu görmemdi. Tabii ki listemizde olmayan birkaç ilave, birkaç vasıf da Birlik, birlikte gelir. Sonuçta her şeyi düşünemeyiz ama benim listemde olan her şey gerçekleşmişti. Tesadüf? Hala buna inanan varsa varsın hayatını tesadüflere bıraksın ve uğraşmaya devam etsin. Ancak doğru istemek ile her şey ve hayatı kendimizin yönlendirmesi çok daha kolaydır. Benim örneğimde iyice görüldüğü gibi sevkiyatın belli bir biçimde ve usulde yapılması beklenen, beklenmemelidir. Sadece hazır olmalıdır. Yeni partnerimiz yolumuzu kesebilir, bir kaza yapabilir veya bizi dava edebilir. İlk buluşmanın olumlu olması gerektiğini kim söylüyor? Her halükarda bizim dikkatimizi kendi üzerine çekecektir. Birçok evlilik birbirlerine tahammül edememekle ama garip bir biçimde kayıtsız da kalamamakla başlamıştır. Tabii ki tamamen romantik de başlayabilir ve her iki tarafta ilk andan itibaren diğerinin ömür boyu partneri olacağını bilebilir. Önemli olan olayların nasıl gelişeceği hakkında sabit bir fikre ve tasarıya sahip olmamaktır. Aksi takdirde evren siparişimizin sevkiyatını yapar ama ruhen orada olmadığımızdan dolayı teslim alamayız.
Bana çokça sorulan bir şey de acaba Mikaela'nın da aynı zamanda evrenden doğru partneri dileyip dilemediğiydi. Hayır, dilememişti ama her şeyi kabullenmeye açık ve hazırdı. Tabii hayır da diyebilirdi ama o zaman dileğimin karşılığını tuhaf bir şekilde göndermiş olurdu. Sana çok iyi uyacak en harika kadın burada ama o seni istemiyor. Hayır, evren böyle göndermez. Mikaela hazır ve açıktı ve uygun partneri arayan bendim. Tabii benim de bu sevgi ilişkisine hazır ve açık olmam gerekliydi. İnsan aklına gelen her şeyi yazabilir. Dış görünüş, figür ve karakter vasıflarını da. Ancak bu partner ile mutlu olunup olunamayacağının garantisi yoktur. Zira belki de bu dileklerle insan kendisini zorlayabilir. Mesela partnerimizin atletik yapılı, sportmen ve yakışıklı olmasını isteyebiliriz. O zaman bu partner adayının spor aktivitelerini seveceğini ve bizimle birlikte bunları yapmak isteyeceğini de düşünmeliyiz. Bunu gerçekten de istiyor muyuz? Veya yatakta bir roket gibi ve devamlı istekli olan birini mi istiyoruz? Bütün erkeklerin rüyası ama bu gerçek olacak, olacak olsa kısa bir sürede bir kabusa dönebilir. Bir ay sonra o kadar sık arzu duyulmazsa veya karşı tarafın temposuna uyulamazsa veya herhangi başka ilgi alanları oluşursa o zaman ne olacak? Veya artık yatakta başarılı olunamayacağında terk edilmekten korkuluyorsa veya yeterli değilim korkusu oluşursa. Çok güzel bir partner arzu eden ama kendisini pek de güzel bulmayan kişilerde çoğu zaman aşağılık kompleksi oluşur. Yani sadece o andaki eksikliklerden dolayı dilekler oluşturmak oldukça tehlikeli olabilir. Arzular gerçekleşir ancak bizim için iyi olur mu? Bunun garantisi yoktur. Bu yüzden özellikle partner dileklerinde hangi partneri istediğimiz konusunu çok iyi düşünmek gerekir. Hayat daha mutlu olacak mı? Doğru isteyerek daha mutlu olunabilir mi? Mutlaka ama düşünülenden farklı bir şekilde. Mutluluk içten alınan bir tavırdır ve gerçekten yaşanılan dış olaylar ile fazla ilgisi yoktur. Parasız ve partnersiz mutlu değilsek bunlar olduğunda da mutlu olamayız. Herkes mutlaka parası, partneri veya şöhreti olan ama buna rağmen sürekli keyifsiz veya mutsuz olan insanlar tanır. Mutluluğu tatmak istiyorsak bunu dış etkilerden alamayız. Zira mutluluk hep içten dışa doğru oluşur. Mutluluk verirsek mutluluk alabiliriz. Burada bir villada mı yoksa otuz metrekarelik bir evde mi oturduğumuzun bir rolü yoktur. Her ikisinde de mutlu veya mutsuz olabiliriz. Mutluluk iç huzurdan oluşur. Mutluluk hep onu başkaları ile paylaşmayı istediğimizde oluşur. Mutluluk partnerli veya partnersiz, paralı veya parasız bir evimiz veya şöhretimiz varken ya da yokken yaşayacağımız bir durumdur. Çoğu insan eğer belli bir şeye sahip olursa o zaman mutlu olacağını zanneder. Ve tam da bu eğer sözcüğü bizim mutlu olmamıza izin vermez. Hiçbir zaman. Neden tam da şu anda bulunduğumuz durumda olduğumuz konusuyla yüzleşmek istemi-, istemez. Sadece bu durumda dışarıya çıkmaya uğraşırız. Ancak kasıtsız isteklerimiz ve bilinçsiz inanç kalıplarımız şu anki kabul etmek istemediğimiz durumu yarattığımızdan daha sonra değişecek dış etkilerde de yine böyle hissedecek ve davranacağız. Kendimizi hep yanımızda götürürüz. Tabii ki her zaman bulunduğumuz yerde değil de başka bir yerde bulunan ve mutluluk zannettiğimiz şeye gittiğimizde kendimizi de yanımızda götürürüz. Bu nedenle umut edilen bu mutlulukta da mutsuz olacağızdır. Gerçek mutluluğu yaşayabilmek için hayatımızda hep bir şeyler eksik olacaktır. Çok seneler önce görünürde her şeyim vardı. Para, şöhret, mesleki başarı, kadınlar ve sağlık. Buna rağmen mutlu değildim. Kendimi boş ve sürükleniyor hissediyordum. Hala başkalarının benden iyi durumda olduğundan emindim. Mutluluğa yaklaşabilmek için çok daha fazla şeyin olması gerektiğinden emindim. Yani çok daha başarılı olmalı, çok daha fazla mal sahibi olmalıydım. Çok daha fazla kadını yatağa atmalıydım. Ancak o zaman derin bir mutluluk hissi gelecekti. Ve bu inanç mutlu olmama izin vermiyordu. Tam da eksikliklerimi vurgulayan bu inanç eksikliklerimi esas şimdi hissettiriyordu. Bilinçsiz bir biçimde mutluluğumu geleceğe erteliyordum. Eksikliklere inanmak tüm diğer istekleri kapatıyordu. Görünürde beni mutlu olmaktan alıkoyan bu eksikliklere o kadar çok inanıyordum ki ilk isteklerim gönderildiğinde bile benim için doğru olmadıklarını veya çok geç geldiklerini düşünmüştüm. Bu sebeple siparişlerimden sevk edilenleri hiç ama hiç sevinçle veya şükranla kabul edemiyordum. Zira aynı zamanda başkalarının daha iyi dileklerinin yerine geldiğini düşünüyordum. Mutluluğu arıyordum ancak bunu dışarıda ne kadar çok ararsam bir o kadar gözden kaybediyordum. Benim bilinçsiz dileğim o zamanlar mutlu değildim. Mutluluğum gelecekte, mutlu olmak için daha çok şeye ihtiyacım var idi. Bununla verdiğim sipariş şimdiki zamanda hiç mutlu olmamak şeklindeydi. Benim genel tutumum da mutsuz olmaktı. Bu arada birkaç veya bir sürü isteğimin gerçekleşmesi de bu durumu değiştirmiyordu. Ancak başkaları tarafından mutlu edileceğim fikrinden vazgeçtiğimde ve sür- sürüklediğim bu hayali serbest bıraktığımda derin bir memnuniyet hissi yaşamaya ve sevgiyi bulmaya başladım. Sonuçta benim aramalarımın arkasında hep tek bir şey vardı. Sevgi ve güven arıyordum ve kendimde bunları, bunları barındırmadığım için de dış etkilerden alabileceğimi umut ediyordum. Ancak sevgi ve güven duygusu kendi içimiz duygusunu kendi içimizde hissetmiyorsak bunları bu dünyada yaşayan hiç kimse bize veremez. Bunun anlamı üzgünüm ama bütün dileklerimiz gerçekleşse bile bizim mutluluk hakkındaki tavrımızı değiştirmeyeceğidir. Şimdi mutlu değilsek dış etkenlerle de olamayız. Bazen bunun böyle olduğunu zannetsek de böyle durumlarda elde ettiğimiz mutluluk bizim içimizde yaşadıklarımızla uyuşmadığından çok kısa sürer. Doğru istemek beni daha, daha mutlu yaptı mı?
Kesinlikle evet. Hayatımdaki bütün isteklerimin yerine gelmesinden daha çok hayatımı daha bilinçli yaşadığım ve kendimi kendi rehberliğime bıraktığım için. İstediğim zaman dileklerimin gerçekleşeceğini tekrar tekrar deneyebildiğim gerçeği bile burada dünyada tek başıma didişmek mecburiyetinde olmadığımı bilmemi sağladı. En sakin ve en yalnız anlarda bile dopdolu ve mutluyum. Tamamen geri çekildiğimde veya en kalabalık yerlerde bile kendimi sarmalanmış hissediyorum ve şükran duygusuyla dopdolu. Evren ile işbirliği yapmak kendi başına didişmekten çok daha kolaydır. Doğru istemek benim bütün dünyamı değiştirdi. Benim yaşantımı, gözlem biçimimi, algıladıklarımı, partnerliğimi ve kendime duyduğum sevgiyi. Her gün kendime daha çok yaklaşıyorum. Doğru istemek bana bu konuda yardımcı oldu. Gerçekleşen her dileğimle hayatımda aslında hangi şeylerin gerçekten önemli olduğunu anladım. Her şeye ulaşabilirsek, her şeyi elde edebilirsek gerçek dilekleri daha çok incelemeye başlarız. Sonuçta aradığımız daima sevgidir. Sonuçta bizi mutlu eden hep sevgidir. Kendi kendimize duyduğumuz sevgi ve başkalarına karşı duyduğumuz. Yazar hakkında Pierre Franckh daha çocukken sahnedeydi ve ilk film deneyimini Helmut Kantor'un Afacan Oğlanların Hikayesinde yaşadı. bin dokuz yüz elli sekizden beri birçok sinema filminde ve iki yüzden fazla televizyon prodüksiyonunda rol aldı ve iki bin yılında Ve Bu Daha Başlangıç isimli filmde senatör film, ilk senaristlik ve rejisörlük görevlerini de başarılı bir biçimde gerçekleştirdi. bin dokuz yüz doksan altıdan beri daha ziyade yazarlık işlerine ağırlık vermişti. Kendisine ulaşabildiğiniz adresi ve daha fazla bilgi için adresten ulaşabilirsiniz.